Evet. Arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk defa bir videoya giriş yapıyorum. Bugün favori AK skininiz sizin hakkında ne söylüyor? Onu konuşacağız. İlk olarak şu yeni gelen, yeni kasayla gelen skinden başlayalım. Bence bayağı iyi. Hani detayları falan çok güzel. Eğer bu sizin favori AK skininizse ağzınızın tadını biliyorsunuz. Çok bir şey istemiyorsunuz, öyle 10.000 dolarlık skin falan değil. Öyle çok bir şey istemiyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Bunu çok iyiye koyuyorum. Tanrısal değil ama çok güzel. Şimdi AK-47 Hidroponik. Eski bir skin. Bu çok eski bir skin arkadaşlar. Çok da pahalı yani. 20.000 lira falan en ucuzu. Baya güzel bence. Ha, parasına değer mi? Değmez. Bir ara bende vardı. O zamanlar bayağı ucuz ya. Çok pahalı değildi. Ama şu an çok pahalı. Ama bu sizin favori skininizse. Ya ben diyorum ki ya bu kimsenin favori skini değil arkadaşlar yani. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Bu favori skininiz falan değil sizin. Kimsenin değil. Ama herkesin de yani en azından eski CS oyuncuların sevdiği bir skin. O yüzden bu skin'i iyiye koyuyorum. AK-47 Kartel. Ya bunu herkes biliyor zaten. Benim bunu oyun içi göstermeme gerek yok. Bu fena değil. Hatta iyi bu. Güzel bir skin. Case Hardened AK-47. Oyun içi bir bakalım. Şimdi bunun mavisi fazla. O yüzden güzel duruyor. Ama bu sapsarı falan olunca gerçekten hani sapsarı da olmuyor. Ya gerçekten kötü bir skin oluyor hani. Mavisi cidden fazla değilse kötü bir skin. Yani bu sizin favorinizse aptalsınız. Yani bunu kim favorisi yapar ki? Aptal mısınız yani hani? Gerek yok. Gerek yok. Size hayal kuruyorsunuz sadece yani bu hani full mavi çıkması için. İmkansız. Öyle bir pattern yok full mavi. Ya şu tarafı falan mavi oluyor fazlaca. Ama yani aptalsınız bu favori skininizse. Bu skin'i ben çirkine koyuyorum. Güzel değil çünkü. Yaklaşık 130 lira falan. 130-200 lira falan. Nispeten güzel. Ama bu yine dediğim gibi kimsenin favori skin'i falan değil. Bu favori skininse sen fakirsin. Fakirsin yani, paran yetmiyor. Bu kadar basit. Sıra Neon devriminde arkadaşlar. Yani güzel gibi duruyor ama kötü bir skin yani. Eğer bu senin favori skininse sen zevksizsin. Ya direkt zevksizsin yani. Çirkine koydum ben bunu arkadaşlar yani. Şimdi sıra bir tane daha fiyat performans skininde. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Çirkin yani. Bunu göstermeyeceğim. Heh, şimdi. Kimse katılmayacak bana bu konuda. AK-47 Asimov.
Clean yani temiz bir skin. Tamam, temiz. Ama eğer yani herhangi bir Asimov skin'i favorinizse zevksiz değilsiniz ama siz dinozorsunuz, yaşlısınızdır yani hani. Abi Asimov niye birinin favori skin'i olsun? Eskiden AWP Asimov var. Tamam, güzel. Ama eski. Daha güzel skinler var. Ya bu senin favori skininse sen dinozorsun. Şimdi bir fiyat performans skini. Bunu herkes biliyor zaten. Fena değil. Buna yorum yapmaya gerek yok. Kimsenin de favori skini değil bu. Favori skininse yani sen bu oyunu oynamıyorsun ya. Çok çok yani 50 saatin falan vardır bu oyunda yani eğer bu favorin buysa. Bunu herkes biliyordur muhtemelen bu skini. En azından bu videoyu izleyen. Tertemiz. Çok güzel bir skin. Gerçekten çok güzel. Eski ama gerçekten çok güzel. Bu senin favori skinin ise yine dediğim gibi niş bir zevkin vardır. Kabul ederim favorin olmasını. Ama benim favorim değil. Yine de oyuna gelmiş en iyi AK skinlerinden biri. Eskiden ucuzdu. Şimdi pahalı. Ya eskiden 10-15 lira falandı yani, ucuzdu yani. Herkesin ya eskiden oynayan herkesin elinde bir kere geçmiştir bu skin. Bu senin favori skininse yani sen zevklerine düşkün bir adamsın. Ya da kırmızı bir envanterin var. Bunu ben tanrısala koyuyorum. İlk tanrısal skinimiz Redline. Şimdi sıra AK-47 buz kaplamalı da. Fiyat performans yine dediğim gibi. Renkleri çok güzel. Bu benim ilk üçüme girer arkadaşlar. Tamam, efsanevi bir yani tanrısal bir skin değil. Ama benim ilk üçüme giriyor. Çok da sevdiğim bir skin. Bu eğer favorinizse dediğim gibi böyle yeşil mavi renklerden hoşlanıyorsunuzdur. Böyle buz rengi falan soğuk renklerden hoşlanıyorsunuzdur. AK-47 Aquamarine intikamı. Bunu oyun içinde göstermeme gerek yok. Gayet güzel. Çok çok güzel hatta. Bu senin favori skininse sen hayallerinin peşinde koşan bir adamsın. Bakalım fiyatına hemen. 600, en ucuzu 654 lira. Ulaşılabilir bir skin. Hayallerinin peşinden koşuyorsun. Muhtemelen de bir iki para biriktirsen alabileceğin bir skin. Mükemmel. Ben bunu tanrısala koyuyorum. Şimdi sıra AK-47 seçkin yapımda. Eski skin. Mavi. Yani şu an fiyatını bilmiyorum açıkçası. Şimdi bir bakarım. Bu kimsenin dediğim gibi favori skin'i değil ama favori skininse sen böyle yani temiz bak. Temiz ve detaylı skinlerden hoşlanıyorsun. Bence Asimov'dan daha iyi. Asimov'dan daha iyi şimdi, yalan yok. Ama mavi. Böyle ben böyle çok siyah skinleri sevmiyorum. Daha güzel siyah skinler var AK-47'de, göreceksiniz birazdan. Bunu seviyorsan sen ya bu senin favori skininse dediğim gibi tekrardan Niş zevklerin var. Saygı duyuyorum. Şimdi sıra gece uykusunda. CS2'ye uyumlu bir skin. Holo. Tertemiz. Temiz değil. Temiz bir skin değil. Ama fazlasıyla güzel. Işıklı mışıklı. Şekil şukul. Eğer sen bu skinden hoşlanıyorsan, mesela M4A1S Hyper Beast'i falan da seviyorsun. Sen böyle çok renkli neon şeylerden hoşlanıyorsun. Muhtemelen gece hayatına düşkün bir adamsın. Sen karını kızını da aldatırsın. Allah belanı versin. İğnenin başına yerleştirdim. İğnenin başına yerleştirdim. Arkadaşlar yani bunu açmama gerek yok oyun içi. Bu skin'i oyunda var olmasına gerek yok. Ya kırmızıyla mavinin olabilecek en kötü uyumu. Bu senin favori skininse zevksiz, Allah belanı versin. Arkadaşlar AK-47 Vulkan eski bir skin. Bayağı eski hatta. Avcı koleksiyonundan. Eskiden 80 lira falan, şimdi 3500 liradan başlıyor. Yani zamanında alacaktın, tutacaktın envanterinde yani. Bize yazar arkadaşlar tutmadıysak. Bize yazar. Bu senin favori skininse sen böyle temiz skinlerden hoşlanıyorsun demektir. Niş zevkleri olan bir adamsındır, slash bayansındır, muhtemelen adamsındır. Ben bunu bayanları seveceğini düşünmüyorum, kadınların. Gayet güzel skin. Biraz pahalı. Eskiden ucuzdu. O zaman aldıysan zaten yani Bitcoin de almışsındır sen vaktinde. Şu an zenginsindir, öyle diyeyim. Frontside Misty. Kötü. Kötü arkadaşlar. Bu çirkin bir skin yani. Tamam ben aldım vaktinde ama çirkin. Şimdi sıra AK-47 kafadan vuruş. Nispeten ucuz. Yine ışıklı mışıklı böyle. Bu senin favori skininse sen böyle dediğim gibi fiyat performans şeylerinden hoşlanıyorsun. Aynı benim gibi. Gayet güzel. Yani evet, dediğim gibi eğer sen böyle ışıklı mışıklı skinlerden hoşlanıyorsan Allah belanı versin. Arkadaşlar muhtemelen oyunun en pahalı AK skini bu. Eğer favori AK skinin buysa yarrak alırsın. Yani alamazsın ha, 100.000 liradan başlıyor. Bak benim gerçekten favori AK skinim bu. Alamayacağım ömrüm boyunca, ben bu elimde bile tutamayacağım şöyle yani. In-game'de hiç görmedim daha, önüme çıkmadı yani. Çok güzel. Çok güzel bir skin. Gerçekten oyunun en güzel AK skin'i bu bence. Tertemiz. Fiyatına değer mi? Arkadaşlar hiçbir skin fiyatına değmiyor. 1000 liranın üstünde. Ama mükemmel. Ben bunu en tanrısalın en başına koydum. Eğer senin favori AK skinin buysa sen çok hayal kuran bir adamsın. Yani ama kuruyorsun yani, ulaşamayacaksın. Pantera 10K. Kötü arkadaşlar yani. Sifonu çek üstüne amını. Çek sifonu. Bu şu neon, neydi bunun adı? Bilmiyorum. Kötü arkadaşlar yani neon skinler meh. Bu da en kötüsü neon skinleri yani. Sifonu çektim üstüne, bakmıyorum oyun içi bile. AK-47 röntgen. Yani fiyatına değmez. 3 boyutlu da durmuyor. Böyle gözü kısınca güzel gözüküyor. Rengi falan güzel. Pahalı bir kırmızı envanter için uygun.
Ama dediğim gibi oyun içi ben bunu hiç görmedim. Senin favori AK skininse sen böyle farklı olmaya çalışan bir adamsın. Ya farklı bir adam olmaya çalışıyorsun yani, böyle bir ortama giriyorsun mesela, herkes böyle X sanatçısı dinliyor abi ya onu mu dinliyorsunuz ya ben Y dinliyorum falan. Sen öyle bir tipsin. Ya bu kimsenin değildir muhtemelen favori AK'si. Muhtemelen bana kimse katılmayacak bu fikirde ama arkadaşlar bu skin çok kötü ya. Hani tamam oyunun ilk çıktığı vakitler güzeldi. Ama çok kötü ya. Hani bir şey yok. Çok da pahalı yani. Bravo koleksiyonu. Çok da pahalı. Kötü bir skin yani. Hani uzaktan görsem ama bu ne amına koyayım derim. Yani kötü bir skin arkadaşlar. Yani bu favori skininse sen dinozorsun. Zevksizsin. Allah da belanı versin. Bak her dinozor zevksiz değildir. Sen bu zevksiz dinozor skini yani. Sen şey bir adamsın. Tutucu, muhafazakar bir adamsın. Temiz. Yeşil envanter için uyumlu. Temiz, eski. Herkesin elinden bir kere geçmişti. Güzel skin. Çok güzel skin bence. Bak gerçekten güzel. Eski skin. Temiz, hafif pahalı. Envanterimde olsun ister miyim? İsterim ben. Bu senin favori skininse sen böyle gerçekçi skinleri seviyorsun. Sen materyalist bir adamsın. Öyle idealist bir adam değilsin. Sen bu böyle skinleri seviyorsan materyalist bir adamsın. Gerçekçi bir skin. Nispeten güzel ya. Ben envanterimde isterdim, yalan yok. Arkadaşlar bu arkadaş ya 10.000 lira bu skin ya. 10.000 lira. Yani şuna 10.000 lira veren varsa geri zekalıdır. Bir hani tam. Bu senin favori skininse sen geri zekalısın. Zevksizsin. Muhtemelen kötü oynuyorsun. Paranı ve gerçek hayatta savurgan bir adamsın. Yani hem zenginsin hem zevksizsin. Yani bak adı üstünde zengin sınıfı. Siktir git. İlk hayatımda hiç görmedim ben bu skin'i, ilk defa görüyorum. Yalan yok. Bak ilk defa görüyorum. Meh. Ya kırmızılık bir skin değil bence bu, mor. Morluk bir skin. Bu senin favori skininse sen Picasso'yu çok seviyorsun. Gerçekten çok seviyorsun. Bu skin senin favorin midir? Değildir. Bu kimsenin favorisi değil. Ama eğer diyelim ki favorin, sen sanat düşkünü bir adamsın. Bunu fena değilin sonuna koydum. AK-47 avcılık sporu. Kırmızı. Temiz skin. Bu senin favori skininse sen animecisin. Ya ama hani böyle anime izleyen anlamında demiyorum. Hani animecisin, otakuyum, gayim, tweak'im, AKP'liyim. Çirkin değil. Bu skin çirkin değil. Fena değil bu skin. Fena değil de koydum. Aslında güzel ya, ben beğendim, yalan yok. Şimdi çok pahalı bir AK skinine geldik tekrardan. Bence gayet güzel bir skin. Temiz de duruyor. Altın. Eğer bu senin favori skininse, yani sen altına düşkün bir adamsın. Muhtemelen Arapsındır zaten senin favori skininse. Yani bu skin'i çok beğeniyorum, yalan yok. Favorim değil ama çok beğeniyorum. Ben de olsun isterim. Arkadaşlar bir fiyat performans skin'i daha. Simsiyah. Şimdi oyuna yeni güncelleme ile sticker craftlar geldi. Bu AK o sticker craftlarla Mükemmel oluyor. Ben bu skin'i, bak bu kimsenin favorisi değil. Ya kimsenin favorisi olamayacak skinlerden ama tertemiz. İyiye koyuyorum arkadaşlar, güzel bir skin şimdi. AK-47 yakıt enjektörü arkadaşlar, bunun üstüne çok konuşmaya gerek yok. Tertemiz, güzel, C2'ye uyumlu, böyle kabartmalı mabartmalı. Bence çok güzel. Ya bu senin favorinse, sen makine mühendisisin. Alman bir makine mühendisisin sen. Eğer bu senin favori skininse. Genel olarak laminantlar. Şimdi mavi laminant iyi. Siyah laminant çok iyi. Yeşil laminant iyi. Kırmızı laminant iyi. Ya bu sen de bu skin varsa gerçekten bak şu an elimde tut. Allah belanı versin oğlum. Ya gidip buna para vereceksin. Siktir git başka skin al. Kötü. Bak aynı zamanda barok, barok yarra, barok moru da olan var. Sifonu çek gitsin. Kötü. Bu AK-47 Safari Mesh tarzı skinler. Hepsine ben fena değil diyorum. Çirkin değiller ama almam. Kimsenin de favorisi değil. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Benim tablom bu. Tanrısal'a 4 tane skin koydum. Yeterli. Yani hepsini de çat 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 koyamam Tanrısal'a yani. Bunların hepsi benim kendi öznel fikrim tabii ki ama yani bu sifonu çeklerden birini beğeniyorsan da senin Allah belanı versin. Hani zevksizin tekisin. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Belirdik yine tertemiz.
Ben yazıdır kadere hüsnü perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemine.